Sosyal sevgili simmerlar, Plumbob Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda böyle bir ekrandayız. Ne bu ekran? Yeni çıkacak ek paketle ilgili bir trailer, bir teaser, bir şeyler bize gösterecekler. Ne kadar detaylı olacak, ne olacak, ne gösterilecek hiçbir fikrim yok. Birlikte göreceğiz ve bir dakika sonra başlayacak. Değişik bir şeyler gelecek, bizi şaşırtacak bir şeyler. Büyük ihtimalle uzun zamandır herkesin istediği, gelsin artık yeter dediği özelliklerden biri gelecek ama ne gelecek bilemiyoruz. Herkes farming yani çiftçilik olayına kilitlendi. Acaba çiftçilik mi geliyor? Yani arabaları bekliyoruz bir yandan. Acaba arabalar mı geliyor derken 7, 6, 5, 4, 3, 2, geç kaldım 1. Hadi bakalım. Ay şu an evet. Ay tavşan. Kuşları sevmiyor. Kırsal hayat diye de tahmin ediyorduk. O mu oldu? Aa kadın, kadın geldi, geldi. Ya çantalı teyze geldi. Ya sağ ol, süpersin, süpersin. The Sims 2'deki çantalı aksi teyzemiz geldi. Tamamen tavşanlar üzerine bir paket olduğunu görüyorum. Evcil hayvan tavşanlar mı? He. Ağlama. Aa, evet. Evet. Çiftçilik, tarım. Kaneviçe işliyoruz. Çok güzel. Tavşan, o tilki. Zarar. Aa, zarar verecek. Tavşanlara zarar verecek tilkiler mi geliyor? Ne oluyor? Kabak ekmeler. Of, yumurtaları topladık. Bunları anam civciv çıktı. Ay süt sağdık. Evet, yani farming dedik. Çiftçilik dedik. Herkes bunu bekliyordu. Herkes bunu bekliyordu ve doğru oldu. Beklenilen çıktı. Acaba dedim bir ters köşe gelir mi? Çiftçilik, çiftçilik, tavuk, inek. Hep bunu yani hep bunu düşündük. Evet, böyle küçük pazarlarda sanki yaptığımız organik ürünleri, aynen organik ürünlerimizi pazar alanlarında sergileme, bir kırsal, küçük, yani Avrupa köyleri diyebiliriz ki oraların köylerinde bu tarz şeyler, pazarlar oluyor oralarda. Ay güzel be, sanki eğlenceli, bilmiyorum. Aa, Alice Harikalar Diyarında mı? Hayırdır, ne oluyor? <laughs> Tavşan girdi yuvasına. Oradan da bir Alice Harikalar Diyarı'na bağlasaydık güzel olurdu.
Yeni bisiklet geliyor, tavuk geliyor. Evet, değişik bir ağaç var orada, bir şey var. 22'de mi? Ha, Temmuz 22'de, tamam. <laughs> Dedim ne oluyor, bir an şeyi karıştırdım. Ayları karıştırdım dedim, şey mi? Haziran mı? Evet, şöyle geri alalım. Böyle bir ben kamerama da bir bakmak istiyorum. Kamera bir şeyleri engelledi mi? Durdura durdura bir bakalım ya, nedir ne değildir. Şimdi bize ne demişlerdi? Ek paket şeyde çıkacak, işte Temmuz'da çıkacak. Böyle güzel bir doğa, güzel bir ortam olacak. Evet, harika bir ortam, kırsal bir kesim. İşte hangi Avrupa ülkesinden esinlendilerse artık. Küçük böyle şeylere benzemiyormuş şunlar böyle. Hobbit filmini, Yüzüklerin Efendisi, Hobbit falan, onları bilenler bilirler. Hobbit evlerine benziyor, böyle küçük köylerde olur böyle ufak evler. Aynı onların tarzında. Güzel, yine kasabamızda böyle göl bir şey var. Yüzüyoruz. Merkezi bir alan. Aslında baktığım zaman bu kasaba biraz da Windenburg'u birazcık şey yaptı. Anımsattı bana Get Together paketiyle gelen Windenburg kasabasını birazcık bir anımsattı. Neyden dolayı? Hani yapılardan dolayı, ama o biraz daha böyle bir Rönesans dönemi mimarisi iken bu biraz daha kırsal, yani taşra taş yapı. Şu kadını bilmeyenler olabilir, sonradan araştırıp öğrenenler olabilir, Sims 2'yi oynamamış olanlar olabilir. Benim videolarımda da, Sims 2 videolarımda da bu kadın denk gelmişti, görmüştük. Birebir aynısını yapmaları inanılmaz sevindirdi beni. Çok mutlu oldum. Kıyafetine varıncaya kadar. Kıyafetin rengi galiba biraz kahverengi gibi bir şeydi ama birebir aynısı olmuş. Bu kadın neydi? Agnes olması lazım. Adı çok belli değildi şeyde, Sims 2'de. Mrs. Crumblebottom diye bir şey soyadı işte. Bu kadın böyle aşk hayatında sorunlar yaşamış, böyle erkek milletine tamamen böyle sırt çevirmiş, inanılmaz. Aksi işte aşk diye bir şey yoktur, ikili ilişkilere tamamen karşı bir tip. Çünkü zamanında kırılmış, birileri kırmış, üzmüş bu ablayı, bu teyzeyi. Şimdi şurada şöyle bir şey görüyorum. Sims 2'de şöyleydi. Ortalıkta böyle iki çift flörtleşme durumu gördüğünde gelip direkt aynen buradaki gibi, şöyle geri alacağım, çantasıyla direkt şey yapıyordu, vuruyordu. Buradaki durum da şöyle. Buradaki arkadaş buna böyle bir flört ediyor. Sen kimsin diyor, sen kim köpek bana diyor flört işte böyle diyor sırnaşırsın falan. Direkt çantayı kafasına vuruyor. Gerçekten güzel olmuş. Böyle bir tip bu yani. Hani flörtleşmeye, romantik hiçbir etkileşime karşılık vermeyen, tamamen aksi bir tip. Bu NPC olarak umarım gelmez. Umarım oynatabileceğimiz biri olarak gelir. Kasabadaki bir evin içerisinde bulunan bir sim olarak gelir. Açıkçası bunu oynatmak isterim ya. Yani Crumblebottom'a böyle ne bileyim hani anti romantik bir karakter ama Aradığı aşkı bulur belki Elder Elder <laughs> bu yaşa gelmiş. Evet, inanılmaz güzel bir çiftlik kuruyoruz işte. Artık gelsin çiftlik videoları, ne diyeyim yani, ne yapacağız? Hangi serilerimizde neleri yapacağız hiçbir fikrim yok. Yine böyle bir işte kırsal köy evi. Burada şeyi var işte, tarlası var, direkt kabaklar, onlar bunlar herhalde salatalık, patlıcan ne bulursak ekiyoruz. Bilmiyorum işte neler gelecekse. Bir kabak üzerinden gösterdiler galiba. Bu tarafa da kümes. Lama besliyoruz. Koyun kuzu yapmamışlar. İşte ona benzesin. Oyunda da işte lama ile ilgili de şeyler var. Biz gidelim lamayı ekleyelim demişler. Ya da yabancıların kuzusu böyle mi? <laughs> Ben lamaya benzettim ama koyun da olabilir. Bilemedim. Ben lamaya lama pardon, tükürüyordu. Lama yapmışlar. İnek yapmışlar. Tavuk yapmışlar ve tavşanımız var. Tavşanı ev hayvanı gibi besleyebiliyoruz galiba. Tilki var. Bir sürü hayvan geliyor. Güzel. Çok güzel bence. Tavşanın üzerindeki kıyafeti çok güzel. Aileye yeni eklendi. Kabakları. Tavşan geziyor oralarda. Şurada da ufak ufak minik tavşanlar var. Tavşanlar acaba böyle bir hani üreme gibi bir durumu var mı bunların acaba diye de düşünüyorum. Hani inek yavrusu, lama yavrusu, tavşan yavrusu, tavuğu gördük. Yumurtadan civciv çıktı, okey. Ama onun dışında neler olabilecek? Tüylerini mesela bunun kırpıyor. Bu tüylerden acaba tüy satma, yün satma, yünden bir şey yapma. Çok abartıyorum <laughs> galiba ama bir şeyler olabilir mi? Onu bilemedim. Civcivle yani zaten ortada bir civciv, işte tavşan, küçük hayvanlar varsa toddlerlar direkt onlarla oynama moduna geçiyor. O etkileşimi yaparlar zaten. Gübre gibi bir şeyler ekiyor buralara. Kanaviçe güzel olmuş. Yani tavşan desenleri, tavuk falan ekliyor. Burada yeni bir işçilik, yeni bir hani örgü de denilmez de böyle bir şey geldiyse acaba hayvanların işte etinden, sütünden <laughs> yararlanıyorsun, yününden de yararlanabilir misin diye bir düşünmüyor değilim. Eşyalar falan, onları hiç incelemedim. Evet, yeni şu şey geliyor. Nifty'deki gibi yeni bir kutu, içerisinde kanaviçeler var. Bunlarla kanaviçe örüyoruz, örgü örer gibi. Güzel, yeni bir örgü sistemi. Bu tilkiler nasıl olacak acaba? Böyle rastgele birdenbire bahçemizde bir tilki belirip tavşanlara zarar mı verecek? Hayvanların birbirini uyarması falan böyle bir şeyler, bu çok şeydir. Hani sinematik fragmanda öyle yapmışlardır ama bilemiyorum. Yumurtadan yani hem civciv çıkan yumurta hem de normal yemek yapılabilen, yani normal yumurta, civciv olmayan yumurta olup onları da satma falan olacak. Ha, süt çok güzel. Bu sütten peynir yapabilecek miyiz? En istediğim şey o. Yani bu sütü yapıp tamam, sütü işte kavanoz halinde dolaba koyayım, süt içeyim. Okey, olabilir. Ama aynı zamanda da o sütten işte peynir yapabiliyor muyuz? Yani köy hayatı dediğim zaman benim o sütten peynir yapabilmem lazım.
Bunu görmek istiyorum. Göremedim. Detaylı tekrar bakacağım. Evet, şimdi burada şeyi gösteriyor aslında. Yumurtaları topladığımız yumurtalarla bir yemek yapma söz konusu. Şurada şişeyi görüyoruz. Hemen sol tarafta bir süt şişesi var. Toplanan tenekedeki sütler bir etkileşimle cam şişe haline gelecek. Reçel kavanozu. Bir reçel kavanozu görüyoruz. Bahçeye ektiğimiz meyvelerden bir şey, çilek falan bir şeyler olabilir. Onlardan reçel yapma büyük ihtimalle olabilir. Bu ne yapıyor acaba burada? Hamur gibi bir şey. Evet, yapılan yemeklerle de pikniğe çıktık gibi bir gösterim. <laughs> Tavşan her yerde. Tavşan çok tatlı. Evet, şimdi de bu ne demişlerdi? Bir garden, bir şey garden diye yeni bir pazar alanı gibi. Hani ortak merkez. Zaten teyzenin dövdüğü yer şurasıydı. Böyle bir dilek kuyusu gibi de bir kuyu yapılmış. Oradan kuyudan su çekme muhabbeti. Tabii ki öyle bir etkileşim yok, olmayabilir. Burada da pazar tezgahları, ufak ufak böyle küçük tezgahlar. Güzel ya, ben istiyordum gerçekten şöyle tezgahlarda. Ya biz şunlarda satamayacağız galiba ama biraz sonraki göreceğimiz yerlerde satabiliriz. Güzel yeni bir şey geliyor. Bar gibi bir yer. Buradan yani manav alışverişi gibi bir şey aslında. Benim en çok istediğim şeydi. Şurada şöyle durdurmak istiyorum. Sims 2'de hani o kadar detaylı olmasa da bir markete gidiyordun, manava gidiyordun. Buzdolabın boşaldığı zaman hiçbir şey yapamıyordun. İçerisindeki yiyecekler bitti diyordu ve yemek yapamıyordun. Mecburen ya telefonla sipariş vermek zorundaydın ya gidip yiyecek içecek almak zorundaydın dışarıdan. Böyle bir gerçekçilik vardı. Şimdi buraya baktığım zaman hani buzdolabındaki ürünler bitti gibi bir ibare umarım eklenir. Umarım. Çünkü sonsuz bir buzdolabı kapasitesi var burada. Yani sonsuz hile girilmiş gibi. Buzdolabındaki ürünler hiç bitmiyor. O yüzden de hani öyle bir şey olabilir. Burada gidip böyle pazar yeri ürünleri, bir tane kabak, bir tane patlıcan görüyorum. Marul görüyorum. Burada bir şey var, burada bir şey var. Bunları böyle gidip satın almak. Ha, bir sürü de tezgah çeşidi var. Ürünleri tek tek sergileme var. Şurada şöyle bir tezgah var. Diğer taraf var. Karpuz var yani. Karpuz var ya. Şaka gibi patlıcan. Bu şey de olabilir, yarışma da olabilir. Bir dakika. Evet, şu an o geldi aklıma. Yine The Sims 2'den örnek vereceğim. 3'e çok hakim olmadığım için yorumlarda beni uyarabilirsiniz. Yani uyarmak derken söyleyebilirsiniz. 3'te de şunlar şunlar vardı gibisinden. Bilmediğim için ben hep 2'de olanlarla kıyaslayacağım. Yemek yarışması gibi bir şey vardı. Yemek kariyerinde işte yeteneğinde ilerleyince gidip böyle yemeğini işte ben daha iyi yaptım, ben daha iyi yaptım gibi sunuyordun. Bu da bir yarışma. Yani hasat yarışması gibi, mahsul yarışması gibi düşünebilirsiniz. Ben sanki öyle gibi gördüm. Herkes işte benim tarlamda havuç bende, karpuz bende, patlıcan var diye. Çünkü birer tane ürün konulmuş ve bunları sergiliyorlar. İşte kasabanın o ayki en iyi hasatı yarışmasını kazanan kişi gibi Bu da mesela yetkili biri. Burada rozeti var. Horoz böyle, yani kasabanın yetkili birisi, valisi, belediye başkanı bir şeysi. Evet ve kazanan aynen. Aynen şu anda durdurunca şurada bir ödül işareti var. Kazanan kabak oldu. En iyi mahsul kabakmış gibi gördük. Herkes alkışı da aldı. Bu da kasabanın sembolü gibi bir şey gibi görüyorum. Kadının çünkü rozeti vardı, horozlu. Kasabanın işte maskotu. Maskot da biraz sinirli bir maskot galiba. O da bize şeyi anlatıyor galiba. Böyle farklı farklı işte arazinin bazı yerlerinde küçük ağaçların köklerindeki oyuklardan tavşan yuvaları, tavşanlar çıkabilir gibi. Güzel şelale var böyle, manzara inanılmaz güzel. Ortam güzel. Burada yine yıkık harabeler var Windenburg'daki gibi. Böyle değişik taş kalıntıların olduğu bir harabe var. Buraya gidilebilir bir yer mi? Bir fikrim yok. Şurada bir ev görüyoruz. Orası gidilebilir mi bilmiyorum. Burada bir bahçe var. Spiral şeklinde dönmüş bir alan. Gölümüz, o da güzel. Şimdi evet, şöyle bir durum var. He, o zaman benim dediğim şöyle oluyor. Lamanın tüylerinden lamaya kazak mı ördük diye de bir düşünmüyor <laughs> değilim. Sanki hani senin bir de istemiyordu lama birazcık tüylerinin yontulmasını. Yani onun yününden ona kazak mı ördük? Burada bir boyunluk, gözlük falan, lamaları da kıyafet giydirebiliyoruz hayvanlara. Tavşanlara zaten giydirebiliyoruz. O da bir güzel olmuş yani, gözlükleri falan var. Tavuk yine böyle. Yani şey gibi smokin elbise falan giydirip işte erkek dişi onu anlamak için <laughs> herhalde. Ne bileyim, anlamadım. Ödüller var. Evet, ineğimizi de bu renkli inek mi var? Boyadık mı? Ne yaptık? Dans ediyorlar. İşte yeni bir bisikletimiz var. Çok güzel. Önünde böyle sepeti olan çiçekli, arkada bir şeyler konulabilecek hani sepeti olan. Bu ne bilmiyorum. Böyle bir ağaç var, altında tavşan yuvası olan değişik. Belki buna basınca farklı bir yere mi gidiyoruz? Yani her kasabanın gizli bir bölmesi var. Hani biliyorsunuzdur. Bu ağaçla da gizli bir harita mı açılacak? Gizli bir bölge mi açılacak? Bir fikrim yok. Yeni değişik ev cinleri falan da geliyor büyük ihtimalle. Evet, böyle yani beğendim mi? Evet, beğendim. Her çıkan paketi beğeniyorum. Yani kusura bakmayın <laughs> şimdi. Siz de diyebilirsiniz, sen de her çıkanı beğeniyorsun. Evet, beğeniyorum. Çünkü her zamanki dediğim gibi iddiamı savunuyorum. Ben Sims'i seviyorum. Genel olarak Sims oyununun mantığını seviyorum. Gayet güzel. Çift, yani şok olmayı bekliyordum. Şok olmadım. Çünkü neden? Çiftçiliğe kasaba muhabbeti, çiftçilik, tavuk, inek, yani bir haftadır bunu konuşuyorum. Beynimde bunlar dönüyor. Buna o kadar hazırdım ki yani tavuk gördüğümde, inek gördüğümde şaşırmadım. Ama mesela tilki gördüğümde şaşırdım. Tilkiyi beklemiyordum. Lama şaşırtıcı, kıyafet hayvanlara giydirmek şaşırtıcı.
İşte yarışmalar, bir şeyler kasabada yapılabilecek. Yani gameplay konusunda iyi bir şeyler var diye düşünüyorum. Bakalım Temmuz 22'de çıktığında göreceğiz. Çok da geç değil. Az kaldı. Artık bununla ilgili de güzel bir seri gelir. Yeni bir aile mi olur? Ya da serilerden bir, ben şimdiden planlamamı yapayım. Ben şimdiden çok planlama yapmam lazım. Şimdiden düşünmeye başlayayım. O zaman reaksiyon videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fragmanla ilgili, paketle ilgili, paket içeriğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Neleri beğendiniz? Neleri beğenmediniz? Uzun zamandır çiftlik bekleyenler, her yerde forumlarda çiftlik gelsin, tavuk inek gelsin diyenler var mı buralarda? Beni izleyenler var mı? Yazabilirsiniz. Ben bunu bekliyordum uzun zamandır, hayvan çiftlik bekliyordum. Çünkü oyunda çok hayvan çeşitliliği yok. At bekleyenler çok fazla vardı. Onu biliyorum ama atı getirmemişler. Atın yerine lama getirmişler. Ben de şunun taraftarıyım mesela. At geliyorsa at Sims 3'te çok güzeldi. Çünkü açık dünyaydı. Ben sürekli atla dıgıdık dıgıdık <laughs> gidiyordum yani, geziyordum açık dünyada. Çok çok hoşuma gidiyordu. Belki atla ilgili at yarışları falan konsepti diye başka bir paket getireceklerdir. Bir game pack olarak öyle bir planları vardır. Bilemeyiz. Sonuçta baktığımız zaman Sims 3'te de 2'de de olan her şeyi bir şekilde toparlayarak bir paket oluşturup oyuna koyuyorlar yani. İlla ki koyuyorlar. Evet geç koyuyorlar belki. Evet belki işte çok böle böle paketleri koyuyorlar ama koyuyorlar sonuç olarak. O yüzden ben açıkçası attan da umudumu kesmiyorum. At da bir gün gelecek. Ne zaman <laughs> gelecek bilmiyorum. Sims 4 bitmiyor arkadaşlar. Sims 4 daha bir sürü paket gelecek. O yüzden sıkıntı yok. Daha birçok at da gelir. Araba da gelecek. Teenlerle ilgili paketler de gelecek. Belki okul da gelecek. Bir sürü bir şeyler yani gidilebilir, okul falan bir şeyler. Öyle şeyler hepsinin geleceğini düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İlk defa bana denk geldiyseniz, ilk defa gördüyseniz destek olmak için kanala da abone olursanız, şöyle bir geldim bir abone olayım, bildirimleri de açayım, sanki böyle güzel yorumlar yapıyor. Öyle bir tarzını beğendim demiş olabilirsiniz. Destek olursanız, abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.